Evet hocam merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Lig başladı.
Evet,
Takım kurdunuz, yenisiniz.
evet.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl hazırlanıyorsunuz? Biraz bilgi alalım sizden.
Artvin Hopaspor Altyapı Koordinatörüyüm Fatih Albay. Bölgesel Gelişim Ligi'ne 3 takımla katılıyoruz. U19, U17, U15 takımlarla birlikte katılıyoruz.
Evet.
19 takımımız zaten geçmişe dönük çalışmaları devam ediyordu.
Evet.
17 takımı aynı şekilde 7-8 senelik bir birikimi var. U15 takımı, bu 15 takımımız yeni oluşan bir takım. Bu ligde daha yeniyiz. İlk senesini geçiriyor.
Evet.
Ona rağmen Süper Lig takımlarıyla çekişiyoruz. Trabzonspor var, Sivas takımları var. Bu ligde yeniyiz. Yeni ayak uyduruyoruz. Çocuklarımızı en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Yani beklediğimizden daha iyiyiz. Daha iyi takımlar var ama güç, kuvvet olarak biraz eksiğimiz var. Onları da zamanla çalışarak, gelişerek o açıda kapatacağız.
Hı hı.
Daha iyi yerlere geleceğiz. Buradaki amacımız altyapıda kendi öz kaynaklarımızdan Türk futboluna, milli takıma, kendi 3. ligde bulunan A takımımıza kendi öz kaynaklarımızdan oyuncu yetiştirmek. Bunu da en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Zamanla çalışarak, gelişerek çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Üst takımlara oyuncunuz var mı elinizde?
Ya var, oyuncularımız var.
Yenisiniz ama.
19 takımımızdan 5-6 tane oyuncumuz var.
Evet.
Zaman içerisinde A takımda yer almayan oyuncularımız 19 gelişim ligine geliyor. Orada maç eksiğini gideriyor. Muhammed arkadaşımız var. Kendi 19 yaş grubumuzdan A takıma verdik. Kadroda bulundu.
Evet.
Yani orada kadroya giremedik zaman bize geliyor. Bize gelişimi tamamlamak için, maç eksiğini gidermek için bizle birlikte maçlara katılıyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki sene 4-5 oyuncumuzu A takıma katmış olacağız.
Ne kadar güzel.
Bu şekilde devam edeceğiz. İnşallah çok daha yerlere geleceğiz.
Yüzünüz hiç solmasın hocam. Bu güler yüzünüz solmasın.
İnşallah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.